Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat Bugün arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'deki hileleri banlıyoruz arkadaşlar. Hilelere son. Evet. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Eğer kötü ses geliyorsa kusura bakmayın, özür dilerim. Ee, kulaklık takıyorum ama kulaklıktan şey tuhaf bir sesler geliyor. O yüzden kulaklıksızım, kulaklığım olsa böyle sesler gelmez ama en kısa zamanda yap, düzeltmeye çalışacağım. Bugün hile banlamaya çalışacağız. Ne? Yani neyse, geçelim videoya. Başlattım. Hile değil ya bu. Arkadaşlar siz bunu hile görebiliyor musunuz? Değil değil. Bak. Bak bak. Bunda duvar hilesi var bir. Bakalım başka ne var? İşte böyle mallar da hile kullanıyor. Oha. Dur, ikinci kişiyi de headshot bayıltırsa hile. Ee, eğim down. Aa, buz diyarın var, yapma ya. Buz diyarım var, yapma. Duvar hilesinde duvar tarama, geri tepme, nişan yardım, mermi hilesi. Ben şu an bunu işaretleyeceğim. Bu arada güzel headshot baydı. Bilmiyorum, bunda sadece bu kadar var herhalde. Doğru, evet arkadaşlar. Evet, şimdilik. Ne oldu? Bozuldu ya. Şimdi yeni hile. Arkadaşlar bu serinin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yaparsanız da sevinirim. Yorumları kapatıyorum herhalde. Yorumlar kapalı gerçekten. Bir duvar. Duvar var. Şu an. Gördüğünüz gibi. Acaba duvardan başka bir hile var mı bilmiyorum şu an arkadaşlar. İzlememiz gerekiyor. Sizince düşün, sizin de düşünceleriniz.
Ne hilesi var şu an çözemedim ama var. Bir izleyelim bakalım. Bunu da headshot almış. Bundan nişan yardımı var, mermi hilesi de var. Bak bak bak. Arkadaşlar bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like, rekor bir like bekliyorum. Eskisi kadar izlenmiyor arkadaşlar videolarımız. Evet, şu an gidiyor. Şu an normal. <laughs> Çok normal. Bak görme. Bir dakika. Aa, öyle usulsüz davranış. Bilemedik arkadaşlar. Özür dileriz. Usulsüz davranışta ne var? Ha, izle bak işte bak videonun tamamını izlemiyoruz. Tamamını izlemediğim için oluyor. Ben bunu tamamını izleyelim. Arkadaşlar tam ekran yapayım. Normal gidiyor gibi geldi bana. Sanki speed var gibi. Hafif ışınlandı ama. M S'i var. Şu an damlar var iki yüz metre. Bak abi bak. Anlamıyorum bak. Buz diyarınız var. Biz buz diyarı çıkarmak için uğraşıyoruz. Siz buz diyarlı hesaplarla hile yapıyorsunuz. Ya anlamıyorum. Orada speed var. Speed var. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Bak. Bak. Speed var bunda abicim. Speed var. Evet aim var. Çok güzel. Şu an normal bir şekilde adamını baydı, evet. Çok normal baydı hem de. Hilesiz baydı. Evet şu an bu iple kardeşimiz çok iyi hile kullanıyor. Bak solda da adam var. Hadi be bir speed mi pit aç bir şey yap ya. Aç da görelim şu speedini ya. Otomatik aim mi var? Bir an adama dönüyor. Bak bak bak. Bitti.
Bitmemiş. Şu an normal bir şekilde ilerliyor. Abi neresi neresi? Bir de cover alıyorsun. Cidden bir de cover alıyorsun. Gitsen oğlum vurmaya. Bak. Kaçıyorlar. Arkadaşlar hilelerin böyle buradan da hile olduğunu anlayabilirsiniz. Tek tek sıkıyorlar. Bak H S. Speed yakalayamadım ya. Acaba bunda başka ne var? Arkadaşlar bu arada P U B G Mobile Lite videolarının gelmesini de istiyorsanız yoruma yorum like yorum like. Diyeceğim de P U B G Lite arkadaşlar bir kulaklıkta sorun olduğu için nasıl desem müzikli duyacaksınız herhalde. Aynen. Ben bunda speed olduğunu düşünüyorum ya. Speed olsa uçar, uçardı. Bilmiyorum ama. Ama ben bunda speed vardı başta sanki. Bak bak açıyor şu an, durdu açtı. Bir şeylerin herhalde. Bitti. Hmm. Duvar hilesi, bu ne hız hilesi? Bence var. Sadece duvar hilesi mi? Ama bu bak. Neyse arkadaşlar devam edelim. Yanlış bildirdik.
Açalım. Ya bu arada biz nasıl yanlış bildiriyoruz? Duvar var. Bu lütfen bu yarım bırakmadan önce videoyu görüntüle. Doğru. Aa hızlı. Hız hilesi var mı lan? Şu an röntgen var. Röntgen, röntgen, röntgeni bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Bilmeyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Röntgen arkadaşlar görme. Yani duvar arkasındaki adamı görebiliyorsun. Bilmeyen de var mıdır bilmiyorum. Bilmeyenleriniz varsa. Ama P U B G Mobile gameplay videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ama müzikli bir şekilde arkadaşlar. Çünkü kulaklığımda sıkıntı var. Arkadaşlar buz diyarısı var herhalde. Benim aynen. Arkadaşlar bu tele buz diyarlı hesap. Eğer buz diyarı çıkartırsam arkadaşlar diğer telefona geçmeyi düşünüyordum ama geçmeyeceğim. Buz diyarına yatıracağım. Şu an bence var. Tamam. Abi speed göremiyorum ki. Maskaram var bir de ya. Bakın ne diyor. Amacı herkesin tamamdır. Abi seçemiyorum ya. Ya buz diyarı. Bence buz diyarlı hesaba yapma ya. Bari buz diyarlı hesaba yapma ya. Bak bir daha yükseltilebilir A K M'si var ha. Bunları da hileyle çıkarmıştık. Ne oluyor lan? Abi ya adam çok güzel hile bu arada. Bak sesi aldım ben.
Ne oldu? Evet arkadaşlar. Bug'a girdi şu anda. Bu videodan sonra arkadaşlar videoyu kapatmayı düşünüyorum. Evet, şu an görme var. Arkadaşından anladım bunu. Evet, şu an iki yüz metrede bir tane adam koşuyor. Yatmış herhalde. Aynen. Kardeşimizin sekmemesi de var. A K susturucu oraya çok güzel iki tane adamı headshot atabilirsin tabii. Arkadaşlar geçen gün P U B G Mobile videosu attım bu videodan önce. O videoda çok kötü kör olduk yani. Yani kör ettiğimiz sizlere kusura bakmayın. Ee, böyle güzel P U B G Mobile videoları çıkıyor yani. Yani V S'ler falan atıyoruz. Öyle videolarda gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yani P U B G Mobile gameplay de gelecek arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. O P U B G Mobile gameplay videosu arkadaşlar. Ee, buz diyar çıkmazsa şey yapacağım. Nasıl söyleyeyim? Telefonumu değiştirmeyi düşünüyorum. Tabi buz diyar çıkmayacağına göre. Evet arkadaşlar, onda hani böyle oyun sesi geliyor ama konuşsanız bile oyuna yani sesiniz gitmiyor. Öyle bir video çekme programı var telefonun kendi özelliğinde. Sırf video çekmek için telefonumu değiştireceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. O yüzden ona geçersem daha iyi böyle videolar çekebilirim. Sadece oyun sesi ve sesim gitmiyor. Böyle videolar. Bunda abicim, bunda görme var. O bileğim ağrıdı ya. Abi hiç sekmiyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki güncellemeden sonra skoplar sadece sağa sola tep atmıyor. Sadece yukarı aşağı sekiyor. Jiroskop olanlar için çok güzel sprey atabilirsiniz. Ee, arkadaşlar ben bile sprey atamıyordum yani. Sağa sola falan seker yani güncelleme gelmeden. Güncelleme geldi, spreylerde bir gün zorlandım arkadaşlar. Ama yani jiroskopunuz varsa efsane sprey atarsınız. Yani nasıl desem iki yüz üç yüz metre altı x ya da üç x sprey çok güzel atılıyor arkadaşlar. Ben diyordum atamam falan diyordum ama yani iki tane dört yüz on altı ile headshot atıyorum. Bu çok iyi oluyor yani, güncellemede skoplar çok iyi olmuş. Sadece sekiyor. Sağa sola tepme yok. Sadece yukarı tepme var. Onu da jiroskop ve el yardımıyla alabilirsiniz.
Eğim nerede? Var burada. Bence bundan şüpheleniyorum. Doğru. Evet arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. P U B G Mobile gameplay de gelecek ama P U B G Lite'ın bir gameplay'ini geleceğini düşünmüyorum. Yani bilmiyorum, P U B G Mobile'in gameplay'inin gelmesi bile bir, bir belki gibi bir şey. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz video çekerken konuşamıyoruz. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.